Hiç kuşkusuz Türkiye'de futbolun en büyük simgelerinden biri. Geçmişe dönüp bir baktığımızda profesyonel Türk futbol tarihinde atılan ilk gol bu stadyumda atılmış değerli futbol severler. Evet. Kaybettiği topu kazanmak istiyor. Presi var rakibi. Defansı yardı, koptu gidiyor. Bir pas sağ kanada. Bilya. Yerden bir orta geliyor. Batshuayi. Edgar Hill. İkili mücadeleden galip çıktı. Baktı kaleye. Evet, karar faul. Reflekslerini konuşturuyor file bekçisi. Vurdu kafayı. Kafa vuruşu etkisiz oldu. Şimdi İrfan Can. Kanada oynayacak. Tehlikeyi savuşturuyor. Ali Kadıoğlu. İyi vuruş ama sonuçsuz kalıyor. Maçın ilk dakikaları için kayda değer bir şey söylenebilir mi sevgili Emre Hocam?
Junior Caiçara ve Adnan Januzaj. İyi sürükledi orada. Januzaj. Kaleyi yokladı. İyi yüklendiler ancak sonuçlandıramadılar atağı. Ve Osayi Samuel. Kanatları kullanmak etkili olabilir. Kafa vuruşu. Ve gol! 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 Fenerbahçe aradığı golü buluyor. Evet değerli izleyiciler. Sarı lacivertliler aradığı golü buluyor. Ve gol! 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 Çok önemli bir gole imza atıyor. Maçın seyri değişebilir. Orta şahane. Kafa çok etkili. İki güzel hareket sonucunda golü buluyorlar. Organize geldiler. İyi yüklendiler ve sonucunda gol geldi. Duarte. Maçta gol sessizliği sürerken az önce sessizliği bozan gol gelmişti ve skor bir sıfır, şimdi maç devam ediyor. İrfan Can Kahveci ve İrfan Can söktü aldı topu. Karşı atak başlıyor. İyi karşılıyor orada. Medipol Başakşehir. Topu alır almaz hemen baskı geldi orada. Willian Arao ve Batshuayi. Bak kaleye doğru. Top ağlara gidiyor. Gol! Gol oluyor. Gol! Bir kez daha top ağlarda. Goller ardı ardına geliyor.
İki oldu. Duarte. Edgar B. Fenerbahçe önde ve ilk yarıda oyuna hakim olan taraf. Serdar Gürler. Karşılıklı top kayıpları var. Şimdi Serdar Gürler. Obilya. Sağlam bir müdahale. Kritik bir müdahale. Mahmut Tekdemir. Net pozisyon karar faul. Hakem sarı kartı gösterdi. Kaleci kurtarıyor. Bir kafa. İlk yarının son şutu oluyor bu. İlk kırk beş dakika sona erdi. Maçın ilk devresi bitti. İkinci yarıda tekrar buradayız. Fenerbahçe ilk kırk beş dakikayı iki sıfırlık bir skor avantajıyla kapattı. Heyecan sürecek. İkinci yarıda görüşmek üzere değerli izleyiciler. E, mücadeleye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilya. Hızlı çıkıyorlar şimdi. Topun geçmesine izin vermiyor. Obilya. Junior Caiçara. Pas sağlam. Müthiş yükseldi. Pozisyon etkiliydi ama olmadı. Uzak mesafeye doğru bir pas gönderiyor. Pas çok iyi. Şimdi Valencia. Müthiş bir koşu. Edgar B. Savunma bloğunu kırmakta zorlanıyorlar. Willian Arao. Bir orta şimdi. Deniz Türüç ileri oynuyor. Pas sol kanada. Pası kestiler. Bilya döndü kanada. Ve Adnan Januzaj.
Salay ileriye uzattı topu. Ve Batshuayi. Gol şansı. Şut şansı. Hızlıca kesti topu. Bir şut. Dışarıda. Medipol Başakşehir. Evet, şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Berkay Özcan. Kenardaki boşluğu gördü. Omuz koydu orada rakibine. Valencia. Enner Valencia. Uzaklaştırdı. İleri oynadı. Müdahale zamanında. Biglia öne doğru. Pas yerini bulacak mı? Ve İrfan Can. Hiç riske girmeden top uzaklaştırıldı. Şimdi bir kontra atak. Medipol Başakşehir bir oyuncu değişikliğine gidiyor şimdi. Ve Valencia. Yetişiyor defans. Ve top uzaklaştırıldı. Şut şansı. Devam ediyor atak. Alioski. Şimdi bir fırsat. Alioski pas opsiyonu arıyor. Döndü geriye. İkili mücadele. Kaleye doğru. E, son düdük geliyor. Mücadele bitiyor, evet. Tribünler yanıyor adeta değerli izleyiciler. Meşaleler, konfetiler adeta bayram yeri gibi oldu burası. Müthiş bir sevinç var haklı olarak. Kupa yeni sahibini buldu. Bizler de bu güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Ee, değerli futbol severler, bugün şampiyonların günü. Oyuncular yavaşça orta alana toplanıyorlar.